Selamun aleyküm. Bugün bu eski oyunu, hepimizin yani bir kere oynadığı oyunu uzun süre sonra tekrardan oynayacağım arkadaşlar. Bugün Safranbolu yani Dust iki map'inde ZULA'ya gireceğim. Bu ne oğlum? Silahlar nereden değişiyordu? Heh. Tamam. Şimdi şunu takalım. Ben bu ödülleri topladım tabi ondan önce. Aks. Bu ne oğlum? Set görüntüleyici. Her şeye basıyorum şu an. Bilmiyorum, ben de unutmuşum bayağı girmediğim için. Artı martı basabiliyoruz mu daha bir şeye bakayım. Silahlar ne var? A U G varmış. Şunu bir yükseltelim. Tamam, başarı ihtimalim zaten var. Patlamaz yani elimde. Okey. Şunu seçelim. Hayda. Neyse. Direkt girelim o zaman. Öyle bir şey eksik var mı? Markette ne var? Pay to win game. Hiç gerek yok. Başlıyorum.
Hadi oğlum gelsin.
Buldu sonunda ya. Oğlum bu nasıl zıplama şeyi? Adam kayıyor ama. Alo. Oğlum artı yedi ne?
Gidişinle deprem oldu sanki.
Lan round başlamış ya. Mikrofondaki seslere bakınca adamların yaşı belli ya. otuz yaş üstü bunlar büyük ihtimal.
Arsız iri göğsü lazım, manita renkli gözü az. Modern şeriat artık dört kız az.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan, yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan, yalan söyleme gözlerime bak bu kez gözlerime bak bu kez gözlerime bak.
Mermi gitmiyor ananı sikeyim senin oyun gibi.
Ya sikeceğim, söveceğim şimdi bak buna.
Ya senin oradan girmen lazım. Niye tünel dolandın?
Ne diyorsun yarram?
Oğlum kötü bir şey mi diyorsun? Niye küfür ediyorsun oğlum? Çocuk mu var oğlum ya? Ne geri zekalı bir çocuksunuz oğlum siz ya.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın.
Oyun sonunda sana gerekeni söyleyeceğim. Şu an
Ya sus bir sus amına koyayım. Yaşlı bunak. Kaç yaşındasın lan?
Bana otuz altı yaşında bana söylüyor.
otuz altı yaşında adam burada.
Nasıl siktim çocuğu?
Karın dese, karın dese bana bu kadar ilgi ver vermezsin amına koyayım.
Adresini bulmazsam onun hakkı.
Bana İsim soy isim ver sadece bir.
Senin ananı sikmezsen ben de.
Bana bir isim soy isim versene. Bana bir isim soy isim versene. Tek panelci sensin amına kodumun oğlu, konuşma.
Piyasaya biz getirdik. Piyasaya biz getirdik oğlum, dataları ne anlatıyor?
Birazdan ananı sikeceğim, göreceğim.
Aynen aynen, Allah senin konuşma.
Bomba kuruldu.
E Y T'yi vurdun mu abi?
Aman amına vurdu kalan söyleyin diyorum sabahtan beri tutuyorum amına kodumun çocuğu sus.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum, ben seni zaten bulacağım. Bak ben sana ne kadar ben sağlam adam olduğumu o zaman gör. Bak ben sana isim istemiyorum. Bak ben senden isim istemiyorum oğlum. Geri zekalı yirmi beş yaşında adamsın. Siktir git.
Can Orospuoğlu ölme lan.
Ananın
Zula kazandı.
Aynen amına koyayım aynen. Yarram bir sen
Bak orospu çocuğu yalan mı söylüyorsun?
Ya sus o Allah.
Allah
Clutch Master.
Geçsen de vur beni her seferinde böyle yaparak etsen de tuş. Geçmez gurur, harcayıp ömrümü tüketip pişirir ensemde tuz. Nereden bulur düştüm bu belaya, bir kere geliyor erken sonum. Erken sonum. Alsam bir dal yine dudaklarından. Boş ver geçiyor bir ömür, gerek yok uzatmanın da. Uzatmanın. Buruk bir şarkısın kulaklarımda. Hayat inan bıktım geçilmiyor tuzaklarından. Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan söyleme gözlerime bak. Gözlerime bak. Gözlerime bak. Yalan söyle.
Neyse bu da bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar yeter. Hadi Allah'a emanet olun.
Sakın bana etmem kabul. Geçsen de vur beni her seferinde böyle yaparak etsen de tuş. Geçmez gurur, harcayıp ömrümü tüketip pişirir ensemde tuz. Nereden bulur düştüm bu belaya, bir kere geliyor erken sonum. Erken sonum.